Hı. Ama sen de tarlada da olsan gene böyle türkü çığır orada şeyler yap böyle güzel böyle de.
Tarlaya hanımefendi parfüm sıkınıp da geliyordu. Parfüm kokusunda eşimi kendine çekti.
Ama sen de mis gibi kokuyorsun şu an.
Tarlaya parfüm sıkınılmaz Müge Hanım. Kolonya dökülür ne bileyim. Yani tarlada parfümün ne işi var? Parfümü özel hayatında evinde kullanırsın. O benim kocayı kandırmak için parfüm sıkınırdı. Parfümün tarlada ne işi var? İşse iş, özel hayatında sıkılır benim bildiğim parfüm.
Sen gene bildiğin gibi devam et yolunda ama ee, ne yazık ki hani öyle ya da böyle şu an ee, Halil'di değil mi senin kocanın adı?
Evet.
Halil'in e, ben şu an eve dönmek istemiyorum diyor. E, boşanma davası açtım diyor. Tabii ki boşanıp boşanmayı isteyip istememek de senin elinde. O da senin kararın ama kendi de, kendi hayatını da zora sokacak kararlar alma ana kadın. Yani senin aslanlar gibi bir oğlun var. Onunla beraber zaten hayatını sürdürürsün. Ama kendine de, evet Ferdi'cimi de buradan öpüyorum.
Ferdi. Stüdyoya gelmek istiyor, burayı görmek istiyor. Şu anda dışarıda sizi bekliyor.
Onu sokarlar yayın sonrasında da şimdi yayın, biliyorum yayında olmaz.
Sizi görmek is- sizi görmek istiyor.
Konuşuruz. Ama sen kendi hayatını da zora sokma.
Burayı görmeden gitmek istemiyor Ferdi.
Hayatım sokarlar onu yayından sonra. Bak ben sana başka bir şey söylüyorum.
Tamam anladım.
Ona inat yapacaksın diye kendi hayatını da engelleme.
Evet anladım.
Kim ne yaparsa yapsın. Senden gittikten sonra benden uzak cehenneme direkt. Bana ne?
Aynen.
Sana ne? İstediğine gitsin, istediğini yaşasın. Sen kendine bak ya, sen kendi yaşam arzunu ortaya koy yani. Çok da mutlu etmemiş ki seni. <laughs> Sen de var ya Kadriye. Kadriye de şimdi kızmış. Yanına bile yakışmıyor bu haliyle zaten <laughs> falan diyor orada söyleniyor.
Teşekkür ederim Kadriye. <laughs> Ağzına sağlık.
Pozitif ayrımcılık yapıyoruz.
O yakıştıramadı ama ben yakıştırmıştım. Tipine bakmadan. İki kelimeyi bir araya getiremiyor ama ne yazık ki tercümanını buldu. Bana ihtiyacı kalmadı.
İnşallah senin de karşında senin lisanını anlayacak birisi çıkar ana kadın. Hayat bu yani, belli mi olur? Hı? Evet. Herkesin bir rengi var yani, biz o renkleri değiştiremeyiz ki.
Değiştir kendini.
Bak.
Bundan sonra bundan sonra böyle.
Çok güzel bir kadınsın. Çok güzel bir kadınsın.
Biraz daha iyi gidecek misin buradan?
Efendim?
Buradan seni uğurlayacağım, böyle daha iyi gidecek misin? Daha mutlu, daha huzurlu.
İnşallah göreceğiz sonucu.
Takma kafanı, takma. Ve arkadaşlarına sesleniyorum. Ana kadını lütfen yalnız bırakmayın bu evrede. Ee, yaşadığını hepimiz anlıyoruz. Birçok kadın aynı şeyi yaşıyor.
Yok ar- arıyorlar sağ olsunlar. Yani arkadaş, bütün arkadaşlarım, eş dost, hepsinden Allah razı olsun. Telefonlarım hiç sus, susmuyor, şarj dayanmıyor, arıyorlar, destekliyorlar. Hatta ve buraya bağlandığını ekran karşısında düşüremediklerini söylüyorlar.
Yani düşürsek bağlanacağız, orada konuşuyor.
Senin yanındalar.
Hepsi benim yanımda.
Öyleler gerçekten, gidip konuşuyor.
Ama bu eşini dostunu kaybetti eşim.
Hı? Kimler?
Yok onu gider, o arkadaşlarla gider, gider gezer tozarız.
<laughs>
Yani o bizim özel hayatımız. Ben bayan arkadaşlarımla istediğim yere gezer tozarım yani. Onu ilgilendirmez bu saatten sonra.
Bence sen boşanma kararında ya da kararsızlığında bir gözünden geçir.
Ya her zaman zaten benim dükkanıma geliyorlar, çay kahve içiyoruz. Hepsi arkamda sohbet ediyoruz. Yani zannetmesin oradan Elvan Hanım kimi kimsesi yok diye. Arkamda milyonlar var artık. Müge Hanım var, daha ne olsun? Daha ne olsun? Bana yapılan her ihanetinde Müge Hanım var arkamda. Duy buradan. Gerekirse defalarca gelirim İstanbul'a. Müge ablam var arkamda dağlar kadar. Sen nasıl insan içine çıkacaksın artık çok düşünüyorum. Ahlaksız, yüzsüz, ben göğsümü gere gere gururla, onurla, şerefimle, edebimle çıkarım. Sen artık hayatını kaydırdın, bitirdin. Bitirdiğin için de benim kocayı sığınma limanı olarak seçtin. Benim, benim eşim senin sığınma limanın değil. O nikahı vermeyeceğim, avucumu yalatacağım.
<laughs> Hala daha orada.
Nikahsız da zina yaparak geçineceksin, ahlaksız olarak.
<laughs>
Vermeyeceğim, inadım inat, intikam almak için, aa, eşimi senden koparmak için. Anladın mı? İntikam için. Bu saatten sonra siz ne zannediyorsunuz? Sizden hiçbir şey olmaz. Bankadaki parasını kuzu kuzu eşim benim yanıma gelecek. Ama ben eşime neler yapacağım o zaman biliyor musun? Hele sen karşıma çıkarsan neler yapacağım? Ailen yiyici, kendin yiyici, para... Eşime de aynısını yapacaksın. Sen para düşmanı, namus düşmanısın. Tamam mı? Annemin katili, kocamın hırsızısın. Duy sesimi. Hiç de kıvranma yalanlarla dolanlarla. Diyordun ya bana, yatakta mı yakaladın, şahidin var mı diye. Şahitleri göreceksin az sonra. Delillerle, şahitlerle. Sen beni salak enayi yatağına, saf yatağına, kör yatağına koydun ama iki yıldır. O video oynattın ya orada, o videoyu attın ya, o video iki yıllık, iki yıllık video. Halil'le bana bir oyununuzdu. Avukata delil olarak sunmak için. Avukat hemen bir celsede boşasın diye Halil'e el kaldırma, Halil'e el kaldırma gerekirse dayak yiyen kadından ben çekem diye. Senin oradaki görevin bizi ayırmaktı. Video çekmek değildi. Ferdi'yi kurtarmak veyahut da beni çekiyorsun ya kalkıp ayırmaktı. Karşımda bacak çelip video çekmek değildi. Yani sen ne zannediyorsun bu videola ana kadını rezil ettiğini zannediyorsan benim edebim, namusum, şerefim, gururum, onurum sen gibi ayaklar altına almadım. Dimdik ayaktayım, çıkma karşıma. Hayatımı kaydıracağım. Milyonların önünde söylüyorum. Kaydırdım da zaten. Milyonlara rezil oldun. Namusumla, şerefimle memleketime geri döneceğim. Alnım açık, önüme bakacağım. Dükkanıma, evladıma bakacağım. Ama sen ne evlatlarının yüzüne bakabileceksin, Ne eşin dostun yüzüne bakabileceksin, ne yeğenlerimin yüzüne bakabileceksin. Kızların yüzüne ebedi bakamayacaksın. Onların evlendiğini, onların büyüdüğünü göremeyeceksin. Nasıl bir analık bu?
Evet ya, çok acıklı.
Nasıl? Sana soruyorum, ahlaksız.
Çok acıklı. Ana kadıncığım yalnız biraz hani artık sakinleşiyorduk ama gene eski halimize geri döndük. Ee, tekrar ilk ayarlarımıza geri dönelim.
Yani elbise giyince hanım hanım olacaktım zannettim ama olamıyorum işte, galakterim bu. <laughs>
Yok yok, sen zaten hanım hanımcıksın canım, o öyle bir şey değil. Ben sen iyi ol istiyorum ya.
Ya beni böyle yapan onlar zaten.
Bak ana kadın, seni o kadar iyi anlıyorum ki vallahi sen konuşurken herhalde hepimiz düşünüyoruzdur. Ben ee, ya bilemem, ahlakla alakalı bir şey.
Elbise insanı değiştiremez.
Bunun erkeği kadını yok, ahlak ahlaktır. Bedenine saygı duyan gidip aynı yastığa baş koyduğu kişiyi aldatmaz. Ee, ayrılmak ister, ayrılır, gider istediğini yapar, ona varız hepimiz. Fakat benim burada üzüldüğüm nokta şu. Ya iki kardeş, yani ana kadınla abisi, birisinin karısı birisinin kocası. Yani bunlar beraber aynı masada yemek yiyen insanlar.
Sırtımızdan vurdular ahlaksızlar, sırtımızdan. Bu ihanet asla unutulmaz.
Şimdi o, o videoyu gerçekten Elvan, Elvan çekiyor.
Mezara kadar gider bizimle.
Düşünebiliyor musun? Evine aldığın insan, gelinin, yenge diyorsun.
Yanım, evimde yattın, yedin, içtin, gezdin,
Ve senin her şeyini çekebilir.
Ve ikisinin doğurduğu
tozdun. Her şeyini öğrendin,
Demek ki
evlat birbirinin kuzeni.
ihanet ettin. Burada ayırması gerekmiyor mu sayın izleyicilerimiz,
kuzeni
En acısı bu.
ekran başındakiler? Burada ayırması gerekmiyor mu? Ben bu hareketi yaptım, tamam kabul ediyorum. Burada onun ayırması gerekmiyor mu? İki yıllık bu video. Halil'e diyor ki el kaldırma, dayak ye. Avukat seni bir celsede kavuş, ayırsın, delil olarak kullanalım, bir evveli birbirimize kavuşalım diyor Halil'e.
yok canım öyle hemen.
Elvan'ın ailesi de annesi babası da dedi. Halil'le evlen, namusumuzu temizle. Artı icralık borçları var. Halil'in parasını da borcumuzu ödeyelim.
Hmm.
Öde artık şimdi cici kayınpederin borçlarını.
Tamam işte peki, peki bir şey söyleyeceğim.
Abimle abim, abimle yengem nişanlıyken yıllar önce bizim bilezikleri sattı onun babası.
Ana kadın. Ana kadın bir şey ay artık oralara ana kadın bir şey söyleyeceğim. Peki ayrılırlarsa kocan sana gelirse ne yapacaksın? Dedin ya göreceksin.
Bir gelsin bakalım, görelim durumlara göre. Ben önce onun bir ifadesini alırım.
Nasıl yani?
Yani neden böyle yapmış, bunun hesabını vermeden mi barışacağım?
Hani Halil de oğlunu almaya geliyordu. Ne oldu? Aradı mı gelmek için? Ha? Telefon kapalı. Hani geliyordun ya sen çocuğu almaya. Halil Efendi.
Cesareti yok. Çocuğu büyütürken yanımda yok, okudurken yanımda yok. Çocuğu lise mezunu ettim, yanımda yok. Kendi çabalarımla her şeyi yaptım. Askerliği geldi, askerden çağırdılar. Üç kere rapor çıkarttırmaya gittim çocuğum gitmesin diye. Yani askerlik yapmasına herhangi bir engeli yoktur diye askerden üç kere raporu iptal oldu. Askere gidecek diye. Geçen yıldan beri uğraşıyorum. Gel dedim eşime. Ben ora ora gezerken çocukla araba kullanamam o trafikte. Burdur'a gideceğiz ile. Arabayı ballem kullan dedim. Gerekirse dedim ben yaptırırken dedim.
Hangi şehir gene yazmıyorsunuz?
Gizli buzlanmadan daha önce kaza yapmıştık. Gar vardı, kar vardı memleketimizde. Gel aracı kullan dedim. O ne yaptı?
Anakadın.
Kalkmadı sabah uykudan, geberin dedi bana.
Ana kadın.
Nasıl bir eş?
E tamam bir şey söyleyeceğim işte, tamam böyle bir adamı da sen de boşamayacağım diye niye kendini sinir ediyorsun peki?
Ya Müge abla ben sevdiğimden değil, intikamım için, o Elvan için boşamıyorum.
Yavrum kuş kadar kalmışsın, yapma. Ya ne intikamı ya.
Boşamayacağım, alacağım intikamı, intikamımı aldığımda da söz, söz o zaman boşayacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bile onun soyadında durma.
Elvan ya ölecek, ya ölecek ya kayıp olup gidecek.
Benden sana bir tavsiye. Dinlersin dinler. Bir dakika bile durmam onun soyadında.
Aynen, aynen.
Öfke seni esir eder.
Öfke seni esir alır, esir.
Şimdi onun kütüğünde, onun soyadında bir dakika durmam.
Hayatını yaşa.
Madem biliyorsun seni aldatmış, onu yapmış, bunu yapmış bilmem ne. Ah, ah, ne be? Ne bu yani? Sen onun nikahında durma kardeşim. Sen onu at yani. Sen ondan çık ya. Ne, ne onun soyadını taşıyorsun.
İstediklerini, istediklerini veriyorum eline Müge abla.
Onun soyadını taşıyorsun hala. Bana hiç istedikleri değil hayat.
İstedikleri bu zaten.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hayat, hayat çok enteresan.
Boşasın, kavuşalım, parasını yiyin.
Hayat çok enteresan. Yani senin karşına da ne çıkacağını bilmiyoruz.
Müge abla o zaman bir, hayır o zaman bir şartım var, sözünü tutarım bir şartla.
Hı.
Bu işi yaptı ya bu. Demir bir lira dahi kalmaksızın bütün mal varlığını alacaksınız. Çocuğuma. Hiç donuna kadar alıp ondan sonra ortada bırakacağım.
Onu artık mahkemede konuşacaksın. Dediğim gibi sen...
Elvan Hanım bunu koca olarak kendine nikahlayacak mı göreceğiz artık.
Vallahi hayatım, vallahi hayatım benim psikolojimden, benim mutluluğumdan, benim huzurumdan hiçbir şey daha değerli değil.
Şu anda hesap kez kaçırıyorlar. Sanki bunları buldurmayacağım ben.